Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber GTA Vice City oynayacağız. Like ve de abone olmayı unutmayın. Bu videoya 100 like gelirse bunun Vice City'sini çekeceğim. Sizleri seviyorum. Oyunumuza başlayalım. Like atmayı unutmayın bu arada. Şimdi bu adamı döveceğim. Gel lan buraya. Aman. Üf, nereden nereye vurdum? Ay ay. Ay içim gitti. <laughs> İçim gitti. Bana ne?
What you want?
Sana hayırdır oğlum. Aman. Burada. Geber. Üf, kaç lirası var la bunun? 18 doları var ancak ama kodum.
This is the way it gotta be. I knew it got.
Bende hiç silah yok. Nasıl silah alacağım lan ben? Şu arabayı bir çalayım da.
Get out of the way, Carapinga!
Agucugu bugucugu.
Florida does not want you. Please, die somewhere else. What's wrong with Nevada or Kansas?
Bir dakika.
We want a river. We need a river.
Ananı satayım.
The Freedom River.
Hayır.
And what about the other crimes?
Hayır.
It seems car crime, fashion crime, drugs, everything is on the rise.
Ya bu boş boş konuşuyor. Ben bu radyoyu nasıl değiştireceğim ya?
Absolutely. Of course it is. When I was in Uganda, people were poor, but they were happy. The more you have, the less you have.
Ay. Ay olamaz.
And that's kind of what I'm all about.
Ay ben bir fena oldum ay.
There's satisfaction in spending all day weaving a basket rather than just buying one at the store.
Ay adamlar silah sıkıyor. Sizin şerefinizi var ya. Ha ben öyle bildiğiniz adamlardan değilim ha oğlum.
At one point in Uganda, I saw a great lake of sand and a massive speaking dog. It was a dog of love, not of hate.
Sizin belanızı var ya. Ya size hayırdır. La adamlar beni felç ediyor. Senin var ya ben bir tane vururum. Ananı satayım. Ananı satayım, öldürecekler beni. Abo abo. Kaç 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 kaç. Kaç lan. Ananı satayım. Öldürecekler beni. Ya arkadan da kovalıyorlar. Hiç utanmıyor musunuz lan? Ben sizden büyüğüm oğlum. Aynen kardeşim.
I do not follow that superstition.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Ay ay. Ay ay ay, siz nereden geldiniz lan? Ödüm kopuyor, bir dakika. Bir dakika. Abi bir dakika öleceğim. Ay. Aa. Kaç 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 kaç. Kaç, beni öldürecekler, kaç. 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 Kim böyle var? Ananı satayım. Ay beni öldürecekler. Ben ne yapıyorum? Adamı öldürmeye çalışıyorum. Daha neyi öldüreceğim lan? Abo. Na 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 na.
I have zero tolerance for you.
Na na. Oha, alttan da araba yazın. Ya bana ne, bana ne.
Anything for a 50.
Sevmezsen sevme kızım, bana ne. Derler dön normale, normale. Vur lan. Vur acıma. Vur. Ay ay midem bulandı. Ay ay, polislere yakalanmadık inşallah. Ne yapıyorum? Arkadaşlar, size bir duyurum olacak. Ya belki size kumbara gelmeyebilir. Yani bu cuma günleri okulumuza şey geliyor bazenleri. Kumbara. Arkadaşlar, yani para atın onlara. Filistin'deki kardeşlerimiz, aç kardeşlerimiz, zor durumda kardeşlerimiz. Onlara yardım, destek verin onlara. Unutmayın. Her gün bir, tabi her gün değil. Tabi atmasanız da canınız sağ olsun. Tutmuyoruz sizi. Yani bir 5-10 lira koyabilirsiniz. İstediğiniz kadar para koyabilirsiniz. Bu bizi ilgilendirmez. Ama yani koyun. Hem sevap kazanırsınız, hem yani normalde biz yiyoruz. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Onlar bir su bulamıyor. Bir ekmek bulamıyor. Size demek istediğim şu. Lütfen yardım edin. Oyunumuza başlayalım. Ya bana ne? Ya ben niye her zaman şarkı söylüyorum? Bıktım lan. Senin ehliyetine sıçayım. Az kalsın adamları eziyorum lan. İn lan arabadan. Kaçma. Ay. Ya bana ne? Ya adamı var ya, adamı yakalasaydım bir dakika. Cano, çok özür dilerim, arabanı alıyorum, kusura bakma. Yeah. Yeah. Oo. Ya ne yapıyorsun lan? Senin ben kafan. Ay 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 ay, aman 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 aman. Ya yine bunda da silah var. Ananı sat.
Ay ay götüme, ayaklarımı götüme vurarak kaçıyorum. Allah sizin belanızı versin. Polis! Dur dur dur, kurbanını olayım. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. <coughs> Arkadaşlar.
I am the official Teta Inspector.
Arkadaşlar bu arada dersler çok yoğun oluyor ya. Vallahi. Dersler çok yoğun oluyor. Bana ne, bana ne, sen mesela kızım bana ne?
I am King Cubano, man.
İnşallah bunlarda silah yoktur. Bana sopa mopa.
One day this will be my town, man.
Lo bunlarda silah var. Yok yok yok. Birden ne diyeceğimi unuttum ben. Bunlarda silah var mı? Sizin ben beyninize mafyalar ha. What the ay taksicilik. Tıp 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 tıp. Taksi. Bir dakika, ben o adamlara çarpacağım, ölsünler.
Get yourself some tea and me.
Heh. Aman sizin.
And if you're listening out there, Siobhan, you best let old lady killer
Am. Oy birisini öldürdüm. Aman.
'cause he's ready to freak on your squeak box, baby.
Geberin lan.
Fever.
Hiç acımayacağım. Polis de geliyor, tam olsun. Ay. Ay o ne? Ay ben bir fenalaştım. Ay ben bir fenalaştım aga. Lan nasıl yani, ben silah almadım mı? Allah belanı versin, ben adamları boşu boşuna öldürdüm. Ya silahım nerede benim ya? Bir dakika. Yapma. İyi.
I think you will
Kızım var ya, bir tane vururum var ya.
You wanna mess with me?
Vuramıyorum ki. Ey, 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 hayırdır oğlum? Ya vuramıyorum ki, vuramıyorum ki. Adamlar beni öldürecek ya.
How much of this can you take?
Ya bir yandan polisler, bir yandan bu gevşekler. La ben ne yapacağım lan? Ay. Ay ben bir fenalaştım. Ay. Ay Allah kahretmesin.
I need food!
Merhaba hanımefendicik. Bu aralar erkekler çok kötü olmuş ya. Hey ya. Şaka lan.
I will erase you from existence.
Agucugu. Ay öldün mü? Ay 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 ay.
Share the wealth, More stuff.
Hello. Şş, şş, hele bak.
I'm gonna eat. I'm starving.
La oğlum dönerci nerede? Beni deli etme ha oğlum, dönerci diyorum dönerci. La dönerci nerede dönerci? La dönerci nerede la? La şişko dönerci nerede dönerci? Dönerci. Ya ben ne diyorum, dönerci diyeceğime dönerci diyorum. Dönerci. Ya ben konuşmam ha. Bilmiyorum. Valla bu da cesaretli çıkmış ha. Lan vıttık gibi bir şey. Yapma. Yapma. Öldün mü? Aga. Ölmüş. Ay. Ay ben fenalaştım. Ya yine ne mafya çetesi lan sizi? Yo yo ben silah olsa ben bunları. Ya mafya sevmiyorum sevmiyorum. Ölün ölün, ben bu şehirde mafya sevmiyorum ha, kaçmarlar. Ha içime kaç kurşun girdi la. Hay ağzına. Arkadaşlar videomuz sona erdi. Like ve de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.